Şöyle ve oblikler. Hani biceps şöyle gösterebilirim. Görünüyor mu? Tricepsimiz şu.
Kızlar pembeli beyazlı bir şeyler giymişler falan.
Oppenheimer'a gel.
Genelde, genelde yavrularına bakar.
Mis mis. Yani harbiden sakat.
Tabii ki hayır.
Bir sipariş verelim. Eyvallah baba. Oy, oy, oy. Of. Kazım'ın montu da burada kalmış kardeşimin ya. Çok iyi. Kazım videoyu izliyorsan kanka montun güvende. Şimdi şu unutmadan Getir'den bir sipariş verelim. Bitmiş abi, et yok. Bariz olarak evde en sevmediğim kısım çamaşırları toplamak oluyor ama yani şey, çamaşır asmak sakat yani. Harbiden sakat bir eylem. Şu şekilde böyle yavaşça yapıyoruz. Yemin ediyorum evde sakatlanırsın yani. Ev işleri sakatlanmaya çok müsait işler arkadaşlar. Evet. Hop. Allah. Bir taraftan bugünkü Instagram açacağımız Reels'i etiket, Reels'in editini dışarıda yaparım. Bilgisayarı toplayalım o yüzden. Birazcık geçen gün arkadaşlar plastik sandalyede esnemeyi severim ben geriye doğru. Orada esnerken sandalye geriye doğru kırıldı, koptu, uçtum filan böyle. Saçma sapan aksiyoner şeyler yaşandı. Kettle gebe olduğu için arkadaşlar tüylerini kesemedik bu sezonda. O yüzden ekstra tüy döküyor. Abi eve ne kadar temiz ve toplu bakarsan bak süpürmek kaçınılmaz ya. İlla süpürülecek bir şey oluyor abi. Net. Ay.
Şu tüy toplamada arkadaşlar, şu bildiğimiz gırgır, old school, bundan daha iyi bir şey yok ya. Öyle tüy, tüy şeyler, yapışkanlı mapışkanlı hepsi hikaye. Makine öldü. Makine dedi ki abi sen ne yaptın dedi bana. Uf. Arkadaşlar sırtınız tutuksa, sırtınız ve beliniz tutuksa ve evinizde L koltuk varsa efsane bir hareket gösteriyorum. Burada çok güzel esneme yapabilirsiniz. Şimdi şu köşeye geldik abi. Şöyle. Öyle attık çaprazlama karşıya. Sağ ayağımızı buradan şu şekilde aşağı doğru salıyoruz. Esneme payı var çünkü aşağı doğru burada. Düz zeminde bunu yapmamız mümkün olmuyor. Bacağımızı böyle çekerken of, mikrofona gelmiştir o ses diye <laughs> tahmin ediyorum. Evet, suyumuz da olsun. Balkondakileri çıkaralım. Şimdik. Hamile ya, çok yiyor. Ortalamadan fazla çıkarıyor. Nereden açılıyor bu ya? Heh. Temizlik insana iyi hissettiriyor ya. Meditasyon gibi. Kettle bu ne o kettle? Kettle bu ne kettle? Şu gidere de bir şeyler dökmek lazım ya. Ulan burada ne ağrıyor ya? Kemik mi ağrıyor? Kemik ağrıyor galiba. Of. Evet, kettle balkona form check yapıyor. Olmuş mu kızım? Hı? Ne yapıyorsun sen? Hı?
Oh! Ya nasıl güzel kokuyor. Nasıl güzel kokuyor. Ee, şimdi pilavın suyunu koyalım. Bakalım nasıl bir kafası var. Evet, pilavımız bir taraftan oluyor. Tereyağını attık üstüne. Şöyle baksanıza mis. Bakalım şimdi ne içeceğiz? Bir. Magnezyum. İki. Omega üç. Üç. Multivitamin. O ne lan? Kim geldi? Allah Allah. Buyursun abla.
Günler, iyi bayramlar. Su siparişiniz geldi.
İyi bayramlar ablacığım. Yönlendirebilirsin. Teşekkürler.
Teşekkürler.
Bay bay abla.
Görüşürüz.
Ney? Abi bu damacanalar geldiğinde kesinlikle temizlememiz gerekiyor abi. Çok pis oluyor. Bu da öyle çok şu an sağlıklı görünmüyor. Değil mi Kettle? Ne yapıyorsun? İmkanımız varsa, ulaşabiliyorsak bu ürünleri kullanmamıza fayda var arkadaşlar. O yüzden tüylerini de kestirmedik. O yüzden şimdi bir onu götürüp gelelim, dişlerimizi fırçalayalım. Yani öyle yemeğin lezzeti çok da öyle mühim konular değil ya. Artık sadece hani hayatta kalmak için yediğimi söyleyebilirim. İyi bir yemek yediğimde hoşuma gitmiyor ama tabii ki keyif alıyorum ama hani şu yasmin pirinç kimine göre gram lezzeti yok ki çok da yok <laughs> açıkçası harbiden. Ama beni mutlu ediyor ya. Niye? Çünkü antrenmanda ya işte o performansı göstermem gereken yerde benim yanımda olduğunu bana hissettiriyor. Yani depolarım sürekli dolu ve antrenmanın sonunda bile hala devam edebiliyorum. Ama makarna yediğimde, ekmek yediğimde o etkiyi kesinlikle alamıyorum. Yani bu net. İşte yağ oranı belli bir seviyede kalsın motivasyon da değil. Yani daha kaliteli yakıt verme motivasyonu. Aracınızı, Ferrari'niz var. doksan sekiz oktan mı benzin koyarsınız veya elli, elli oktan mı benzin koyarsınız? O, o hesap yani. Dedi ki sen dedi ne cüretle dedi. Dedim ki eyvallah baba. Eyvallah. Bir yolculuğa çıkıyoruz kızım. Kaç tane yavruşkomuz varmış onu öğreneceğiz. Gir bakalım. Gir kızım gir. Gel. Korkma, korkma, korkma. Uf, çizdi her yerime.
Ketoş. Bayağı sıcak, kaç gösteriyor? yirmi yedi. Ustada bir ele gelen sertlikten bahsediyor. Ama e, hocamız şey dedi, e, yavrulara zarar vermemesi için gebelik sürecinde röntgen çekiliyor. Bir de ultrason, iki teknik var. E, röntgenin çok e, yavruların sağlığı açısından kritik, yani şey olumsuz bir etki yaratabileceğini söyledi. O yüzden ultrason çekeceğiz Kettle'a.
Biz o stresi arttırırsak, sürekli odaya gir çık yaparsak, özellikle yabancı kişiler tarafından gir çık durumunda o doğum süresini olumsuz anlamda etkileyebiliriz.
Algılıyor mu yani benle ilgileniyorlar acaba ben?
Tabii tabii algılanır, algılar. Çünkü genelde böyle birazcık daha evin bir köşesine gideyim, sessiz bir yerde olayım, sakin bir yerde olayım, orada doğumumu gerçekleştireyim.
Ha.
Ama biz onu öyle çok fazla rahatsız ettiğimiz zaman bu süreç birazcık olumsuz anlamda etkiler.
altmış gün dediniz hocam. İlk gebelikten sonraki altmış günde.
Yavrunun şekillendiği günler ama son haftayı en azından takip edebiliriz.
Anladım. O zaman ben bir iki hafta sonra tekrardan yaşıyorum hocam.
Genel, genelde yavrularına bakar. İlk süreçte biz bir kontrol edelim. İlk bir haftalık süreçte falan. Çünkü yavruyu emzirmeye
Arkadaşlar Kettle hamile şey doğurduğunda, anne olduğunda şu mamaya geçecekmişiz. Mother. Aferin benim kızıma, hiç ağlamadı. He. Ne oldu? Ne oldu? He? Ödül maması ister misin? He? Gel. Yine ya.
Girdim, mevzuyu bilmiyorum. <laughs> Çünkü
Yönetmensin. Geldin beni seçtin. Beni seçmenin nedeni zaten şu.
yönetmenle e, şey arasındaki, oyuncu arasındaki iletişim de önemli.
Ağam selamünaleyküm. Biz de geldin ya, biz de ben sevmiyorum o tarafları.
Yani
Şimdi eee
çok tatlılar böyle. Erkekler, kızlar pembeli beyazlı bir şeyler giymişler falan.
Oppenheimer'a gel.
her anı takip ediyoruz.
Allah razı olsun.
Geçen geçen tuvalete gittim, üç dakika kaldım. <laughs> Biliyoruz abi.
Kanka ben kasmıyorum biliyor
He, oğlum karı diyor
Evet.
musun?
ki şey yapalım artık diyor ya. O vaziyette bir adam yani, hesap et yani.
Allah Allah.
He?
Tabii yani karı kendi diyor artık artık diyor ya.
Ne o?
O vaziyette bir adam, sen negatifleri söyle. Ha bu adam takıntılı.
<laughs> Sen şeyi mi diyorsun? Çam fıstığını mı diyorsun?
Şu leopar pantolon, leopar pantolon, beyaz gömlekli.
Abi leopara karşıyız Hüseyin abi.
Ya ne karşısın?
Ha, leopar seviyor musun gerçekten?
Ya neyini seveceğim de.
Hacı Moki. <laughs> O da samimi, samimiyetimizin, doğallığımızın, gerçek oluşumuzun göstergesi de.
Senin abi.
Biz, sev, ya biz yalnızca sevdiklerimize hacı moktu deriz.
Senin abi.
Evet.
Şimdi inceden bir koşalım bakalım ya.
Bir kilometrede nazarlık koştum. on bir kilometreyi bitirmemize yaklaşık yetmiş metre kaldı. Bacak adalesi zaten hayvan gibi pump oldu. Huh. Sadece üst vücut çalışırız ama onun öncesinde bir eve gidip bir pilav falan yemem lazım. Çok acıktım. Öyle kameramanımız yok bizim, öyle influencer değiliz. Şikayet mi ediyoruz? Tabii ki hayır. İşin keyfi burada. Ama bugün gerçekten yoruldum biraz ya. Dağda devam. Şimdi ağırlık kaldıracağız.
Ne yapıyorsun? Yanlış katta yanlış kapıyı açmaya çalıştık ya. Ulan evde biri varsa var ya ne ayıp oldu ya.
Abla selam. Ya abla ben yine şey yaptım ya, yanlışlıkla dokuza basmışım. Terli terli, nabzım yüksek. Direkt çıktım. Ulan kapıyı zorluyorum, kapı açılmıyor. Bir baktım yanlış kattayım yine. yüz altı, yüz altı numarayı zorladım abla. Yanlışlıkla sonradan fark ettim. Sen abla şey yapabiliyor musun? Orayı arayıp söyleyebiliyor musun? Belki içeride biri varsa rahatsız olmuştur ya. Hani yanlışlıkla üst komşu yapmış diyebilir misin abla? Ya yaşlı teyze mi var? Tamam sen bir ara abla ya, söyle yanlış olmuştu, ayıp oldu ya. Tüh. Tamam abla, hadi teşekkürler. Sağ olasın. Ya Allah Allah, yaşlı teyze varmış bir de. Ne kadar beyin özürlüyüm ya. Kapıyı zorladım, rahatsız olmuştur şimdi insanlar. Aynadan baksa tipe bak anasını. Sen pilav ye, ben de yarım saate gelirim. Nereye geliyoruz hacı? Vay kardeşime bak be. Ulan bu çocuğun göbeği vardı. Helal olsun lan. Şuna bak lan. Karın kaslarının hepsi çıkmış maşallah. Helal lan. İşte bu abi. Değiştirsek mi bu ıslanmış? Açsak mı acaba bunu? Gidip bir üst vücut çalışalım. Karanlıkmış bildiğin ya bir önceki.
Evet, çok karanlık.
Evet. <laughs>
Oldu abi, burası iyi, ışıklı.
Mis mis.
Bir şey söyleyeceğim. Hocam siz bunu yukarıdan çekiyorsun ya, sanki buran da şişiyor.
O tabii omza da vurur.
Ama düz yapınca öyle olmuyor.
Tabii tabii.
He? Galiba değişik bir değişik bir adı var böyle bir kod mod. Ay. Oh. Ha. Evet arkadaşlar, şöyle bir de bir form check yapalım. Ben poz vermeyi bilmiyorum ama işte öyle mal gibi duracağım işte. <laughs> Ne görünürse şu an karın formumuz bu şekilde. Şöyle ve oblikler. Hani biceps şöyle gösterebilirim. Görünüyor mu? Tricepsimiz şu bu şekilde. Poz, poz işleri bende yok. Biliyorsunuz ama şöyle bir sırtı nasıl gösteriyor? Şöyle mi? Şöyle bir şeyler işte ya. Şimdi eve çıkalım. Yemeğimizi yiyelim, öbür açtık. Ee, pilavım var. Eti bulamadım. Ee, ya, ya şey e, bayram dolayısıyla kapalıydı, yetişemedim. Hiç yapmadığım bir şey yaptım. Şöyle şu tarz dana döner diyor da yani işlenmiş bir gıda. Çok tavsiye etmiyoruz ama mecburen yumurta yapmaya da üşendim çünkü yoruldum. O yüzden böyle bir şey yaptım. Çay demledim bir tane. Ee, ayrıyetten videomu da buraya kadar izlediyseniz arkadaşlar çok çok teşekkür ederim. Like atmayı, yorum atmayı ve kanala abone olmayı da unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.